Herkese merhabalar. Kısa bir ara verdiğimiz siyaset gündemimizde hızlı bir giriş yaptık. Dün Meral Akşener'in açıklamasıyla Türk siyasetindeki taşlar adeta yerinden oynadı. Meral Akşener'in altılı masadan yani Millet İttifakı'ndan kalkması, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a Cumhurbaşkanı adayı olma yönünde çağrıda bulunmasıyla Türkiye yeni bir sürece girmiş bulundu. Meral Akşener'den sonra C H P lideri ve C H P'lilerin bir takım açıklamaları oldu. İktidar kanadından bir takım açıklamalar oldu. Millet İttifakı'nın diğer üyelerinin açıklamaları oldu. Biraz buna bakacağız ama dilerseniz İYİ Parti'nin önce bir kuruluş sürecine gidelim. İYİ Parti nereden bugünlere geldi? Şimdi iki bin on beş yılında başını Meral Akşener, Sinan Oğan ve Ümit Özdağ'ın çektiği bir grup M H P'li Bahçeli'ye karşı kongre çağrısında bulunmuştu. Sonrasında delege imzaları toplamaya başladı ama hukuki sebeplerden dolayı kongreye gidemedi. Daha sonra ne oldu? Milliyetçi Hareket Partisi Disiplin Kurulu Meral Akşener, Sinan Oğan ve Ümit Özdağ'ın bulunduğu o grubu M H P'den ihraç etti. Sonrasında Sinan Oğan ayrı bir yol izlemeye başladı ama Ümit Özdağ ve Meral Akşener parti kurma sürecine girdi. Hangi parti peki? İYİ Parti. Akşener'in önderliğinde iki bin on yedide İYİ Parti resmen kuruldu. Ancak seçimlere gidip gidemeyeceği çok tartışma konusu olmuştu o dönem. Buna çözüm C H P'den gelmişti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun devreye girmesiyle C H P'den on beş milletvekili İYİ Parti'ye geçmiş ve İYİ Parti'nin seçime girebilme yolu açılmıştı. Sonrasında İYİ Parti ve M H P'nin ortaklığı güçlenerek ilerlemeye başladı. Geldik bir yıl sonrasına, hemen iki bin on sekizde ne oldu? AK Parti ve M H P'nin önderliğinde Cumhur İttifakı kuruldu. Artık Türkiye ittifaklar bloklarına ayrılmaya başladı. Buna karşı C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi ve Demokrat Parti'nin başını çektiği karşı bir cephe olan Millet İttifakı kuruldu. Burada C H P ve İYİ Parti'nin ortaklığı, dostluğu, işbirliği giderek pekişmeye başladı. Bu süreçte İYİ Parti ve C H P'nin içinde elbette farklı düşünenler oldu ama gerek Meral Akşener gerekse C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun iradesiyle ittifakın bozulması veya farklı yönlere kaydırılması engellendi. Bu toplumda iyi bir sinerji yakalamalarına neden oldu ve bu ittifak iki bin on dokuzda başta İstanbul olmak üzere Ankara, Mersin, Adana, Antalya gibi büyük şehirlerin kazanılmasını sağladı. Ben burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi Meral Akşener iki bin on dokuz seçimlerinden sonra şunu dile getirmeye başladı. Biz dedi C H P'ye olan diyet borcumuzu, C H P'den İYİ Parti'ye geçen o ödünç on beş milletvekili borcumuzu dedi biz iki bin on dokuz seçimlerinden sonra ödemiş olduk. Yani bundan sonra artık İYİ Parti'nin kimseye minnet borcu yok demeye getiriyordu. Sonra ne oldu? iki bin on dokuz seçimlerinden sonra C H P yani Millet İttifakı'nın E, ortak bir görüş ortaya çıktı. Nedir o? O da işte Türkiye'nin önümüzdeki seçimlerde, yani Mayıs ayında yapılacak seçimlerden sonra parlamenter sisteme geçmesi oldu. Yani Millet İttifakı'nın şu anki temel hedefi seçimleri kazanıp parlamenter sisteme geri dönmek. Bunun üzerine ittifak genişledi ve içine Ahmet Davutoğlu'nun liderliğini yaptığı Gelecek Partisi, Ali Babacan'ın liderliğini yaptığı Deva Partisi ittifakın içine girmeye başladı. Ve artık yapılan toplantılar altılı masa şeklinde artık lanse edilmeye başladı. Türkiye'nin sorunlarına çözüm, hızlı bir parlamenter sisteme geçiş, başbakanlık makamının geri getirilmesi, bakanlıkların geri getirilmesi, yani temel hedef demokratik sistemin yeniden tesis edilmesi üzerine inşa edilen bir binadan bahsediyoruz, bir yapıdan bahsediyoruz. Ve ayda bir, iki ayda bir yapılan toplantılar söz konusuydu. Her toplantıdan sonra alınan kararlar altı liderin onayı ve imzasıyla kamuoyuyla paylaşılıyordu. Ancak geldik asıl konuya. Yani Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Defalarca toplanmalarına rağmen herhangi bir açıklama yapmamışlardı Millet İttifakı'nın bütün üyeleri. En güçlü aday kamuoyunda da konuşulan, belki iki bin on dokuz seçiminden sonra konuşulan en güçlü aday Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun burada ön plana çıkması toplumda yakalanan durumdu. Bir de ana muhalefet partisinin genel başkanı olduğu için hani bu süreç biraz da doğal gözüktü toplumda. Yani C H P'lerin gözünde. iki bin yirmi üçte bir seçim olacaksa elbette genel başkanımız aday olur gözüyle bakmaya başladılar. Burada ikinci büyük parti olan, aslında mecliste dördüncü büyük parti ama Millet İttifakı içinde ikinci büyük parti olan İYİ Parti'nin tepkisine neden oldu. Yani alttan alttan gelen bir tepkiye neden oldu. Şimdi her parti seçimden önce, seçime yakın bir süreçte anketler yaparlar. Daha doğru karar verebilmek için, daha doğru adım atabilmek için, daha iyi planlar kurabilmek için ayda bir, iki haftada bir, iki ayda bir anketler düzenlerler. Yani partilerin nereden nereye geldiğini daha rahat analiz edebilmek için. Burada İYİ Parti'nin itirazı şu noktadaydı. İYİ Parti şunu diyor. Biz anketler yaptığımızda karşımıza iki kişi çıkıyor. O da Erdoğan karşısında Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Şu an kazanacağı kesin gözüyle bakılan iki kişi. İYİ Parti'nin takıldığı nokta bu. Diyorlar ki şimdi garanti kazanacak iki kişi var. Biz Kılıçdaroğlu'nu niye seçelim? Niye ön plana çıkaralım? Belki bu toplumda makul karşılanabilir. C H P'de de doğal bir ilerledi. Yani kendi genel başkanlarının Cumhurbaşkanı olması gerektiğine inandılar. Bu da toplumda ve C H P'ler içinde ya da farklı kesimlerde olan karşılandı. Ancak sıkıntılı durum şu. Şimdi İYİ Parti'de, ondan sonra C H P'de, ittifakın diğer üyeleri de Cumhurbaşkanı adayı veya topluma getirecekleri çözüm reçeteleri konusunda hemfikirlerdi. Yani ne olursa olsun bu masadan kalkmayacağız diyorlardı. Bunu Meral Akşener de söylüyordu, Kılıçdaroğlu da söylüyordu, ittifakın diğer üyeleri de söylüyordu. Lakin dünden bir gün önce bir toplantı oldu. Son bir toplantı oldu. İşte aday belirleme süreci falan.
Burada İYİ Parti dışında dört parti, yani Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti Kılıçdaroğlu'nun aday olması gerektiği yönünde bir karar verdi. İYİ Parti de herhalde şimdi kamuoyunda konuşulan en çok konu anketler meselesi. İYİ Parti de anketlere güvenerek Kılıçdaroğlu'na onay vermedi. Ne oldu? Hemen Meral Akşener hemen Merkez Yürütme Kurulu'nu topladı. Ve dün yaptığı açıklamayla Altılı Masa'nın artık bir noter tasdik masası haline geldiği, yani demek istediği aslında şu: artık Altılı Masa demokratik bir oluşumdan çıkıp bir kişinin dediklerini onaylama masası haline geldiğini söyledi. Kendi içinde e, tutarlı olabilir, bu da makul karşılanabilir. Ancak hoş karşılanmayan, ondan sonra çok tepki alan nokta şu: Meral Akşener'in açıklamasının çok agresif oldu. Gerek Altılı Masa'nın diğer üyelerine, gerekse daha önce aldıkları kararlara rağmen çok sert ve yıkıcı bir açıklaması oldu Meral Akşener. Bunu muhalefetin diğer bileşenleri, toplumun farklı kesimleri kabullenemedi. Şahsi fikrimi söylemem gerekiyorsa hakikaten burada Meral Akşener'in herhalde en büyük hatası çıkıp sert açıklama yapmasıydı. Şimdi demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Herkes fikrini özgür bir şekilde söyleyebilir veya herkes demokratik bir şekilde adayını çıkarabilir. Ya Altılı Masa'nın altısında adayı farklı olabilir. Bunu herkes makul karşılamak zorunda. Karşılamalı da. Ancak burada sorun şu. Şimdi yıllarca bir şey inşa ediyorsunuz. Topluma bunu sunuyorsunuz. Bu masa diyorsunuz ki çözümün tek adresi. Bu masa diyorsunuz Erdoğan'ı devirecek tek masa diyorsunuz. Bu masa diyorsunuz Türkiye'nin kurtuluş masası diyorsunuz. Her üyesi çok değerli, Türkiye'nin ufkunu, önünü açacak liderler diyorsunuz. Ama kalkıp masanın diğer adaylarını kötülemek veya sert bir şekilde eleştirmek siyasi tarihe herhalde not düşer. Etik açıdan kimse doğru bulmadı. Meral Akşener kendi adayını çıkarabilir. İYİ Parti kendi adayını çıkarabilir. Bu çok normal, çok doğal karşılanması gerekiyor. Demokrasi diyorsak, Türkiye'nin demokrasisini inşa edeceğiz diyorsak bunu herkes normal karşılayacak. Ancak yıkmadan, yani bir şeyi inşa ediyorsak çevremizi, çevremizdeki insanları yıkmadan bir şey inşa etmemiz lazım. Çünkü her halükarda şu an gözüken seçimin ikinci tura gideceği. İkinci turda velev ki Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifakı adayı, şu anki mevcut Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan kaldığını varsayarsak, Meral Akşener bu sözlerden sonra kime destek verecek? Türkiye siyasetinde bir saat bile çok kısa bir süre. Bir saatte her şey olabilir. Yani Meral Akşener'in yıllardır ilmek ilmek diğer masa üyeleriyle inşa ettiği bu demokratik atılım dün itibariyle çöktü. En azından İYİ Parti cephesinde. Yani Kılıçdaroğlu Erdoğan kaldığında bu saatten sonra kim kime destek verecekler? Bunu İYİ Parti'nin iyi okuması gerekiyordu diye düşünüyorum. Onun dışında tartışılan bir diğer konu C H P'nin iki Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a çağrıda bulunmak konusu. Yani C H P'den izin almadan, C H P'nin onayı almadan iki lidere, iki Büyükşehir Belediye Başkanı'na çıkın aday olun, millet sizi çağırıyor demesi. Burada da herhalde not alınacak çok konu var. Tartışılacak çok konu var. Siyasi etiğe sığar mı sığmaz mı o toplumun vereceği bir karar. Tartışılan diğer konu oydu. Demin de bahsettim. Yıllarca topluma bir şeyler vaat ettiniz. Yani Ben masanın bütün üyelerine söylüyorum. Meral Akşener'in burada haklılık payı olabilir. Şimdi toplantılarda ne konuşuluyor bilmiyoruz. Kamuoyuna sadece sundukları belge üzerinden yorum yapabiliyoruz veya çıkarımda bulunabiliyoruz. Ama içeride nasıl muhabbetler dönüyor, ne konuşuluyor ya da nasıl bir yol izleniyor onu bilmiyoruz. Meral Akşener herhalde takıldığı nokta oydu artık. O altılı masa toplantılarında nasıl bir konuşma, nasıl bir irade gösteriliyorsa Meral Akşener masadan kalkmayı tercih etti. Burada Meral Akşener'e de belki hak vermek lazım. Belki altılı masanın diğer üyeleri yeterince kendilerini ifade edememiştir ya da Meral Akşener'i ikna yönünde yeterince bir doküman vermemiştir. Burada ama ben şunu belirtmek istiyorum. Şimdi Cumhur İttifakı'nın adayının karşısına kim çıkarsa çıksın. Meral Akşener eski bir siyasetçi, tecrübeli bir siyasetçi. Meral Akşener'in şunu bilmesi gerekiyordu aslında. Şimdi toplum şu an iki partiye bakıyor. C H P ve Millet. En azından muhalif kesim. C H P, yani Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti'ye bakıyor. İyi Parti'nin ve C H P'nin söylemlerine bakıyor. Bunların planlarına bakıyor. Söylediği sözlere bakıyorlar. Ben İyi Parti eğer Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında dursaydı ve çıkıp bizim adayımız, yani nasıl ki Devlet Bahçeli, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli her defasında üzerine basa basa adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır diyorsa, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener de çıkıp üstüne basa basa adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'dur deseydi bence Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali çok daha yükselirdi. Şimdi İyi Parti'nin öyle böyle toplumda iyi bir karşılığı var. İyi bir tabanı var. Sağlam, kemik bir oy oranı var artık. Diyebiliriz artık. yüzde on, on bir, on iki, on üç, on dört bir oy oranı var artık. Yani İyi Parti bizim adayımız. Yani arada Kılıçdaroğlu ile Erdoğan arasında yüzde bir, yüzde iki bir fark olabilir. Bir şey diyemem. Ama İyi Parti çıkıp Kılıçdaroğlu'nun arkasında dursaydı, adayımız Kemal Bey deseydi ve bunu seçimlere aşağı yukarı iki ay var. Çıkıp deseydi ki adayımız Kemal Bey bu yönde iki aylık süreçte her türlü desteği, her türlü propaganda yapsaydı ben inanıyorum ki Millet İttifakı için farklı bir süreç işlenirdi. Seçim Millet İttifakı lehine oluşabilirdi. Ancak Meral Akşener bunu tercih etmedi. Dediğim gibi demokratik bir ülkeyiz. Herkes görüşünü, fikrini söylemekte özgür. Herkes aldığı kararda da özgür. İyi Parti bunu tercih etti. Ama toplumun, en azından muhalif kesimin beklentisi yıkmadan, yani eleştirmeden masadan kalkması yönündeydi. Yani çıkıp biz altın masaya saygı duyuyoruz, her türlü kararlarına saygı duyuyoruz. Ancak biz kendi adayımızı çıkarabiliriz. Kendi adayımızı çıkarmak istiyoruz deseydi en azından ikinci turda, ikinci tura kalan seçimlerde diyaloglar daha iyi gelişirdi. Yaptığınız binayı iyi yapmanız lazım. Etrafını yıkmadan inşa etmeniz lazım binayı. Şimdi konuşulan bir diğer konuyu da söyleyeyim. Meral Akşener dediğim gibi Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a çağrıda bulundu. Yani Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini söylediler. Velev ki Ekrem İmamoğlu da Mansur Yavaş da çıkıp Meral Akşener'i dinlemiş olsaydı, evet adayız, ikisi de adayız deseydi, İyi Parti'nin tercihi hangisi yönde olacaktı? Şimdi toplumun cevap beklediği noktalardan bir tanesi de bu. İyi Partilerin buna da bir cevap vermesi gerekiyor. Mansur Yavaş mı seçilecekti, Ekrem İmamoğlu mu? E, tabii Meral Akşener'den sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun da açıklaması oldu. Ben bu saatten sonra değişmem dedi. Bizim masamızda herkese yer var. Demokrasiden bahsetti. Kılıçdaroğlu biraz daha yapıcı açıklamalarda bulundu. Toplumun beklediği bu artık. Yani yıkmayacaksın. İnşa ettiğin şey demokrasi, güzel söz. Üzerine inşa etmen lazım. Toplum artık kavgayı, ayrışmayı bir kenara bırakmak istiyor. Toplumun talebi bu. Siyasetçilerin gündelik talepleri toplumda artık karşılık bulmuyor. İyi Parti şunu istiyor, C H P şunu istiyor, AK Parti şunu istiyor, M H P şunu istiyor. Değil. Toplum ne istiyor? Millet artık buna bir cevap istiyor. Buna bir çözüm istiyor. Koltuk sevdasını istemiyor millet. Kişisel ihtiraslara kurban gidilen sistemlerin yok olmasını istemiyor. İnşa edilen demokratik çözümlerin, atılımların, kurumların bir anda yok olmasını istemiyor. Toplum artık kavga etmeyi, ayrışmayı, bölünmeyi istemiyor. Buna belki de en yakın AK Parti yirmi yıldan fazladır yönetimin başında, Türkiye'nin başında. Mental bir yorgunluk olabilir, her şey konuşulabilir AK Parti hakkında ama en azından AK Parti'nin karşısında bulunan, yani Cumhur İttifakı'nın karşısında bulunan yüzde elli ellilik kesimin bir talebi vardı, bir isteği vardı. Umut da Millet İttifakı'ndaydı. O umut dün İYİ Partilerin süreçten ayrılmasıyla sekteye uğramış olabilir. Ama toplum gene temennisi liderlerin bir araya gelip bu demokratik süreci devam ettirmesi yönünde. Dediğim gibi artık kimse kavgayı istemiyor. Yani siyasetin, siyasetçilerin ayağında pranga, oradan oraya savrulan toplum olmaktan çıkmak istiyor. Çözüm istiyor. Meral Akşener'in bu çıkışına dediğim gibi C H P kanadı yolumuza devam ediyoruz diye bir açıklamada bulundu. Burada Deva Partisi'nin açıklaması var. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen. Nezaket, letafet, saygı, öz saygı, en önemlisi hakikate sadakat. Yoksa gerisini konuşmaya gerek var mı? Sözleriyle eleştirdi dün Akşener'i. Saadet Partisi'nden Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kaya. Biz yola çıktığımız şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ülkemizin umutsuzluğa kapılmasına gerek yok şeklinde açıklamaları vardı. Gelecek Partisi'nden de Ahmet Davutoğlu'nun kurmayları üzerinden yaptığı bir takım açıklamalar var. Onlar da aynı şekilde demokratik sürece sahip çıkacaklarını, artık altılı masa diyemeyiz. Beşli masa artık. Bundan sonra beşli masa olarak devam edecekler. Altılı masa dağıldı diye bir, bir durum yok. Sadece İYİ Parti'nin masadan kalkması söz konusu. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti'nin e, liderliğinde Millet İttifakı devam edecek. AK Parti'den AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan da on iki ayda on iki toplantıda en yakın ortağını, kendi belediye başkanlarını ikna edememiş, milletimizi mi ikna edecek şeklinde bir tweet'i var. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda Akşener'le benzer aday üzerinde karar kılmıştı. Yani Ümit Özdağ da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olması gerektiğine inanıyor ve bu konuda o da sürekli çağrıda bulunuyordu. Dün de böyle bir çağrıda bulundu. Hatta Ümit Özdağ şunu da söylüyor. Türk halkının iradesiyle siyasetçi pazarlıkları arasında mücadelede, Türk halkının iradesiyle siyasetçi pazarlıkları arasında mücadelede gerçekleşiyor. Artık halkın Mansur Yavaş'ı sahaya davet etme zamanı geldi. beş Mart Pazar günü, yani yarın saat on beşte Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı önünde Mansur Yavaş'a göreve gel diye bir miting düzenleyecek. Şimdi toplumda Akşener'e hak verenler kadar Akşener'in bu yaptığını anlam veremeyen, Akşener'i eleştiren kesimler de var. Yani burada en azından muhalefet partisi, muhalefet partilerinin tabanı bu birleşmenin sürmesi gerektiğine inanıyorlardı. Bu dün itibariyle bitti. Altı Masa bugün bu saatten sonra İYİ Partisiz süreci devam ettirecek. Toplantılar, görüşmeler artık beş liderin katılımıyla olacak. Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi yolumuza devam edeceğiz. Farklı ayrılan bir partinin olacağını zaten onlar da dile getirmiyor. Toplumda böyle bir hani İYİ Parti dışında böyle bir beklenti yok şu an. Şimdi masanın tamamen dağılması gibi bir durum şu an söz konusu değil. beş liderin de kurdukları sistemin arkasında durduklarını ilan ettiler dün yaptıkları açıklamayla. Ama dediğim gibi bu Türk siyaseti. yirmi dört saat değil, bir saatte ne olacağını kimse bilemez. Bir saatte her şey değişebilir. Yani yarın masa tamamen de dağılabilir. Herkes kendi adayını da çıkarabilir. Yok, bu süreci beş masada sonuna kadar da götürebilir. Bekleyip göreceğiz. Burada İYİ Parti ne yapacak? Konuşulan konuların başında geliyor. Şimdi İYİ Parti'nin Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş planı boşa çıktı. Gördüğümüz kadarıyla bu. Dün Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın attıkları tweetten bunu gördük. İkisi de genel başkanları olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında durduklarını beyan ettiler. İYİ Parti'nin bu iki isim üzerinden planı artık yok. Bu saatten sonra İYİ Parti Meral Akşener'i adayı gösterebilir ya da parti içinde farklı bir ismi adayı gösterebilirler. Veya Memleket Partisi, yani Muharrem İnce'nin genel başkanı olduğu Memleket Partisi ve Ümit Özdağ'ın genel başkanı olduğu Zafer Partisi'nin o birlikteliğine katılabilirler. Zafer Partisi Mansur Yavaş olmadığı takdirde adaylarının Muharrem İnce olacağını söylediler. İYİ Parti oraya da katılabilir. Konuşulan senaryoların başında bu geliyor. Ama ben İYİ Parti'nin Muharrem İnce veya Zafer Partisi'nin ziyade kendi adaylarını çıkaracaklarını düşünüyorum. Ancak bu İYİ Parti'nin planladığı veya düşündüğü sistemin anlamsız olacağı anlamına geliyor. Yani şu an her halükarda Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci tura kalacağı konuşuluyor. Anketler de bunu gösteriyor şu an. Millet İttifakı'nda aday Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhur İttifakı'nda ise mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bu iki isim kaldığında orada işte pazarlıklar olacak. E şimdi İYİ Parti zaten Millet İttifakı'nda güçlü bir figürdü, güçlü bir partiydi. Yaptığı bu hareket anlamsız olmuş olacak. İkinci tura kaldığında Erdoğan'a destek verir mi? Dediğim gibi Türk siyaseti bu, her şey olabilir. Destek vermezse gene başa sarmış olacak. Yani İYİ Parti'nin bu yaptığı hamle çok anlamsız olmuş olacak. İkinci turda eğer Kılıçdaroğlu'na destek vereceklerse. Bekleyip göreceğiz. Yani şunu da belirteyim. Konuşulan başka konu da İYİ Parti'nin Cumhur İttifakı'na yanaşacağı yönünde söylemler veya görüşler var. Ben Kesinlikle buna katılmıyorum. Şimdi İyi Parti'nin kopuş sürecini hepimiz biliyoruz. İyi Parti'nin kuruluş sürecini de hepimiz biliyoruz. E nereden nereye geldiklerini biliyoruz. Cumhur İttifakı'na karşı kurulan bir yapının içindeydi İyi Parti. Zafer Partisi, Memleket Partisi'nin olduğu bloğa katılabilirler. Buna kimse çok ciddi eleştiri getirmez. Ancak Cumhur İttifakı'na katılırsa eğer ya da destek verirse, dışarıdan bir destekte bulunursa İyi Parti'nin yok olması demektir aslında bu. İyi Parti'nin Türk siyasetinden silinmesi demektir. Çünkü tabanın beklentisi yeni demokratik bir sürece geçiş. İyi Parti bu talebe rağmen Cumhur İttifakı'na yanaşır mı? Ben zannetmiyorum. İyi Parti'nin kendi adayını çıkaracağını herkes az çok bekliyordu. Bu olağan karşılanıyordu, bekleniyordu, konuşuluyordu. Ancak karşısına kurulduğu bir bloğa katılması da beklenmiyor. Yani İyi Parti'nin bu saatten sonra ya Memleket Partisi'nin olduğu cepheye destek verip süreci ilerleteceği ya da kendi başına farklı bir yol izleyerek seçimlere gideceği yönünde. Beklenti bu. En azından tabanın beklentisi bu yönde. Tabandan da ciddi tepkiler aldığı zaten biliniyor. Sosyal medyadan takip ediyoruz. İyi Parti'nin bu hamlesine cidden ciddi eleştiriler getiren kendi tabanı da var. Yani ez cümle şunu demek istiyorum. Toplum dönüp dönüp aynı yere geliyor. Bundan elli yıl önce de aynı süreçleri yaşıyorduk. kırk yıl önce de, yirmi yıl önce de şimdi aynı şeyleri yaşıyoruz. Toplum bundan bıktı artık. Toplum dediğim gibi ayrışmayı bir kenara bırakmayı istiyor. Bölünmeyi bir kenara bırakmak istiyor. Ayağı yere basan sağlam reçetelerle Türkiye'nin ekonomik krizden, işsizlikten, terörden, ondan sonra enflasyon belasından, uluslararası ilişkilerin yapıcı olması gerektiğine inanıyor artık toplum. Artık daha şeffaf, daha adaletli, daha merhametli bir yönetimin ülkeyi yönetmesini istiyor. Toplumda genel beklenti bu. Ancak baktığımız zaman siyasetçilerin gündeminin bu olmadığını görüyoruz maalesef. Gerek Cumhur İttifakı'nda gerek Millet İttifakı'nda. Biz yani toplum seçiyorsa eğer bir siyasetçiyi, siyasetin ona uygun davranması gerekiyor. Bu bir gereklilik, bu bir zorunluluk, bu bir lütuf değil. Siyasetçinin topluma göre hareket etmesi lazım. Toplum beklentileri var. Toplum artık kavgayı istemiyor, barışı istiyor. Siyasetçilerin ihtiraslarını bir kenara bırakmasını istiyor. Koltuk derdinin bir kenara bırakılmasını istiyor. Toplum iyileşmeyi istiyor. Bakın deprem afetinden çıkıyoruz. Daha çıkamadık. Üzerine böyle bir şey geldiğinde en azından muhalif kesim bunu kabullenemiyor. Görüyoruz işte sosyal medyada. O ona laf atıyor, bu buna laf atıyor. O ona ihanet ettin diyor, bu buna ihanet ettin diyor. O ona süreci sabote ettin diyor, bu buna süreci sen sabote ettin diyor. Başa döndük bakın, başa döndük. Toplum yine başa döndü. Burada toplum muhalefetten beklentisi, ciddi anlamda bir beklentisi varsa Cumhur İttifakı'nın da şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım artık. Kavga yok, küfür yok, hakaret yok. Sabahtan akşama kadar hakaret dinlemek istemiyor toplum. İyileşmeyi istiyor. Siyaseti gündeminden çıkarmak istiyor. Refah istiyor, huzur istiyor. Benim adayım olacak, benim adayım olacak. Ben bunu alacağım, sen şunu al. Kendi içinizde bunun tartışmasını yapabilirsiniz. Ama bunu topluma yansıtmamanız lazım. Bu kısır döngüden toplumun çıkması lazım. Bir süreç inşa edildi. Dün itibariyle o sürece ket vuruldu. Toplum mesela bunu istemiyor.
Cumhur İttifakı'na da sesleniyorum. Daha demokratik, daha adaletli bir sürecin tesis edilmesi lazım. Ona küfret, ona bağır, ona çağır. Bunlar, bunları gündemden çıkarmak lazım. Toplumu rahatlatmanız lazım. Toplumun beklentisi bu. Ya dünyayı yönetseniz ne işe yarar? yüzde doksan oy olsa, alsanız ne yazar? Kenan Evren de yüzde doksan, doksan üzerinde bir oy almıştı. Esamesi okunuyor mu? Okunmuyor. Gidin diğer ülkelere bakın. Örnek almamız gereken ülkeler var. Ders çıkarmamız gereken ülkeler var. Toplum artık ders çıkarmaktan bıktı. Ders çıkarmak istemiyor. Ders vermek istiyor artık toplum. Toplum da Afrika'daki bir ülkeye ders, ders vermek istiyor. Orta Asya'daki bir ülkeye ders vermek istiyor. Avrupa'ya ders vermek istiyor. Ders almak toplumu artık bıktırdı. Ders alma sürecini geçiyoruz. Geçmemiz lazım zaten. Daha farklı konulara, daha farklı projelere, daha farklı bir dünyaya hazırlanmamız lazım. Siyaset şu an benim gördüğüm kadarıyla toplumun gelişmesinin önündeki en büyük engel. En azından ki şu anki siyasetçilerin görüşü. Herkesin konuştuğu şey Türkiye ama iş siyasi ihtirasa gelince herkes kendi koltuğunun derdinde, kendi partisinin derdinde. Amaç Türkiye ise, Türkiye'nin geleceği ise herkesin buna uygun davranması gerekiyor. Davranmak zorunda. Bu bütün partiler için geçerli. Türkiye'yi sıfırdan bire aktaracağız. Birden ikiye aktaracağız. Bunu kavga ederek, tartışarak, bölünerek yapamayız. Sağlam artık icraatlar bekliyor toplum. Konuşma sürecini geçtik. Konuşmayı artık yıllardır konuşuyoruz. Yüz yıldır konuşuyoruz. Türkiye yüzüncü yılına girdi. Konuşmayalım artık. Yapalım. İyisini yapalım. Güzelini yapalım. Örnek olalım. Türkiye'yi parmakla göstersinler. Türkiye'nin dönüp dolaşacağı nokta siyasi tartışmalar olmamalı. Bunun çözümü yine toplum. Ben daha iyi bir Türkiye olması umuduyla hoşça kalın diyorum. Başka programda görüşmek dileğiyle.